Maskeli Kız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz Meryem?
Sence ne bu?
Bence o baloncuğa benziyor.
Evet. Hadi yapalım mı?
Yapalım. Yap bakalım.
Bakar mısınız?
Bir daha yap.
Tamam. Oo.
Ah, çok güzel oldu.
Bakın.
Wow Meryem. <laughs>
Sanki böyle sular böyle sudan çıkıyor böyle boncuk boncuk.
Bir daha yap.
Arkadaşlar biliyor musunuz şunu? Bakın bir insan şöyle yapıyor, alıyor sonra baloncuk top oluşuyor. Tamam. Ay.
Hmm.
Bakar mısınız? Evet arkadaşlar bakın.
Wow.
Çok güzel.
Bu ne? Ne kadar güzel. <laughs> Ver bir de ben basayım.
Tamam.
Sen yakalamaya çalış.
Bas. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hep
Çok güzel.
ver. Anne baloncuk bitecek.
Böyle baloncuk yağmuru gibi.
Böyle baloncuklar şöyle yağmur gibi şöyle.
Bak.
Havadan yapan baloncuk yağmur oldu.
Al sen yap. Bir koş bakalım.
Tamam.
Ben de peşinden koşayım. Mesela Meryem şuraya doğru koşalım. Bir.
Nereye?
Arkaya doğru bak. Şu şeye doğru koşalım.
Sağ.
Tamam hadi. Basarak koş ama. Nereye gittin? Wow Meryem. Tut bir daha yukarıda. Oraya yukarı çık. Yukarı çık. Aynen. Ay çok güzel bir görüntüsü var.
Çok güzel.
Havaya yap.
Bitti mi? Ha, bitti. Arkadaşlar ben aşağı iniyorum. Fazla korktuğum için şimdi hırsız falan hırsız olduğu için böyle yerlere her gün hırsızlar çıkıyor ya.
Hı hı.
Şimdi orada
Nereye gidelim? Dur orada kayıyorlar.
odun patladı.
Meryem şuraya yukarı çıksana bir.
Hayır, ben oraya çıkmayacağım.
Neden?
Çıkmayacağım. Şuraya gidelim mi?
Gidelim.
Oturalım. Oturarak yapalım.
Arkadaşlar ne?
Meryem şuna binelim mi? Bu şeye.
Tamam binelim.
Hadi koş.
Arkadaşlar bakar mısın? Anne o zaman bunu tutman gerek. Oradan kayacak mı?
Ay.
Ay. Arkadaşlar çok güzel.
Baksana. Her yer baloncuk oldu.
Arkadaşlar gelin. Anne ben buna nasıl bineceğim?
Dur ben sana yardım edeyim. Şimdi Meryem buraya bak.
Arkadaşlar.
Seni yolluyorum.
Çok. Yallah.
Ben de peşinden koşacağım ama.
Tamam.
Bana bak. Buraya doğru gidiyoruz. Sen bana dönük ol.
Durun arkadaşlar. Tamam.
Şimdi
Ay. Hazır değilim.
güle güle.
Anne. Arkadaşlar. Arkadaşlar korkuyorum. Anne, anne, anne. <laughs> Çok güzel. Anne şunu al, biri çalacak.
Kalmaz kızım, biz buradayız. Hadi seni bir daha götüreyim ben.
Çağıracağım. Tamam.
<laughs> Yürü.
Arkadaşlar annem şunu almıyor. İnat ediyor. Almıyor. Sonra biri çalacak bunu.
Kimse alamaz kızım.
Nereden biliyorsun?
Ben buradayım.
Ben buradayım.
Şimdi bir daha yolluyorum seni.
Dur bekle. Bekle. Hadi görüşürüz <laughs>
Sen bana bak ama. <laughs> 1, 2, 3.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Böyle bir geldi görüntü.
Meryem Survivor yapalım mı seninle?
O ne?
Survivor bak orada o şeylere bineceğiz. Buradan görünmüyor, çok karanlık.
Neye bineceksin? Abi, abi.
1, 2.
2, 3. Arkadaşlar, anne geliyor.
<laughs>
Arkadaşlar beni indirin buradan.
Sen git baloncuğumuzu al da gel.
Arkadaşlar gelin bunu yapalım. Bu ne? Ben bunu yapamam.
Bak burası engel. Burada engeller var.
Evet.
Nasıl yapıyoruz? Çok hadi bakalım.
Bunlar çok kolay. Nasıl kolay? Ama bunlar kolay değil. Bu ne?
At bacağını.
Atmaya korktum.
Hop.
Anne bunu yapamam.
Vay, yaptın. Yaptın.
Tut be.
Sen nereye çıktın böyle ya?
Şimdi
Kaydın mı? Gel şuraya çık sen. Şuna çıksana Meryem.
ne?
Şuna çıksana.
Onu yapabilirim ki.
Hadi yap bakalım.
Buradan oraya gideceğiz, sonra ondan gideceğiz. Bu köprüyü.
Dur bekle. Ben de şuradan çıkayım mı?
Tamam.
<laughs> Gel. Ay yüksek mi kız? Buradan da güzel görünüyor manzara.
Sen nasıl geleceksin?
Ben buradan gelirim, ne var? Bence. Sallandım bak. <laughs> Yapma kız.
<laughs> Arkadaşlar burada annemi sallatacağım. Bak bu sallanmıyor ki. Anne.
Allah'tan sallanmıyor. Yapma.
Sallanıyor ha.
Yapma vallahi binemem bak Meryem.
Sen beni sallat.
Sallanmıyor ki bu. Çok şey yapmışlar.
Haydi zaten kayman imkanı yok. Şunu yapayım mı? Yapayım mı?
Ay bilemedim, boş ver.
Çok.
Kaydıraktan kaysana.
Anne bundan ben korkuyorum şu an şey ya.
Ne?
Geri gideceğim.
Geri buraya kadar boşuna mı geldik?
Evet.
Neyse.
Hadi gel. Anne burada senin bittin.
Hadi git, ben sana bakıyorum. Burada da yapalım.
Arkadaşlar kafamda boncuk mu var?
Evet.
Hı?
Burada da bir güzel yani.
Çok güzel.
Baloncukların arasından.
Anne yüksekten daha güzel. Orada kalk, yüksekten yap.
Aa Meryem, şey yapalım mı?
Ne?
Ben aşağı yapayım, sen aşağıdan baloncukları yakala. Ne dersin?
Çok güzel. Hadi.
Ben buradan yapacağım, sen baloncukları yakalayacaksın.
Tamam. Bekle.
Hadi.
Ay.
Ben yapıyorum.
Gel. Ha. Ay gelmiyorlar ki.
Gelirler.
<laughs> Hepsi aşağı. Çok güzel. Gelin. Ay anne gel.
Gelin mi?
Gel.
Ben sevdim burayı ya. Meryem çok güzel oluyor ama ver ben yapayım sana. Sen böyle prensesler gibi böyle atın üstüne bir prenses gibisin. Atın üstünde bir prenses.
Biraz.
Ve <laughs> çok hızlı at sürüyordu. Ata biniyordu artık ne deniyorsa. Ve gidiyor prenses.
De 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 de. De oğlum de. <laughs>
Prenses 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 kaçtı. Saraydan kaçıyor prenses.
Ve ormanların derinlikleriyle gitti.
Ormanların derinliklerine doğru atla birlikte koşa koşa kaçıyor. Nereye gidiyorsun prenses?
De oğlum de de de. De oğlum de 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 de.
Prenses. Evet.
Diyorum beni konsantremi bozma.
Gitme prenses.
Gidiyorum.
Tamam, dur bakalım. Dur şimdi. Prensese soralım.
Merhaba.
Siz böyle hızlı hızlı baloncuklarla birlikte nereye kaçıyordunuz? Nereye gidiyordunuz? Gezmeye mi yoksa bir işiniz mi vardı?
Çünkü ben saraydan çıktım. Almanya'yı geziyorum.
Ah so.
Almanya'ya hiç gelmedim. <laughs> Baloncuklar.
Park.
Ay ağzıma geldi. Hadi gel. Atımı buraya park edeyim.
O zaman sana baloncuk yapayım prenses. <laughs> Ben de zıplayacağım ya.
Tamam.
Ve böyle baloncukların arasında zıplamak ne kadar da güzel.
Ay burnuma girdi şimdi. Göreceğim.
Şimdi başka bir yere gidelim.
Meryem, gel şu taşa bakalım.
Ha.
Bu nasıl bir taşmış?
Tamam. Bakalım. Arkadaşlar sanki ekmek.
Nasıl bir taş ya?
Bu ne?
Aa, bu kuşlar uçsun diye mi acaba?
<laughs> Çok güzel. Gelin arkadaşlar. Sizi bir yere götüreceğim. Anne.
Ya.
Arkadaşlar bakar mısınız? Boyu kaç? Arkadaşlar burada kimse yok, baksanıza. Sadece kuşlar.
Aynen, bayağı karanlık burası.
Düşünsenize karanlıktan yarasalar çıkıyor.
Hayır, o kadar karanlık değil henüz.
Ya. Arkadaşlar bunlar
Ben bu ipten tutmadan çıkarım.
ben de.
Hı?
Ben de.
Tamam. Hadi bakalım o zaman. Sen önden çık, ben arkandan geliyorum.
Yok. Arkadaşlar korkuyorum.
Yine de sen ipten tutuyorsun.
<laughs> Ne yapayım?
Ay.
Düşeceğim diye korkuyorum. Böyle düşerim. Ay.
Burada önlem alman güzel bir şey.
Arkadaşlar. Ay ben binmek istemiyorum. Anne ben oturayım sen.
Tamam, ben peşinden geliyorum.
Tamam gel. Otur. Gidiyorum.
Git bakalım.
Gidiyorum. Anneciğim.
Biz de peşinden geliyoruz. Hayır.
Hadi gelin.
Uçtum resmen.
Güle güle.
Hadi gel, ben seni geçtim.
Anne demek ki sen önden gidiyorsun ha?
Bak, ya da önce sen kay.
Tamam. Oy.
Ops, dikkat et. Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.